Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Biden yönetiminden F on altı hamlesi Yunan kritik gelişmeyi duyurdu. Değerli izleyenler, geçtiğimiz aylarda Türkiye F on altı satışı konusunda yeşil ışık yakarak olumlu yöndeki fikrinin değişmediğini, ancak A B D Kongresi'nden onay alması gerektiğini aktaran A B D Başkanı Joe Biden'ın bunun için formül arayışında olduğu iddia edildi. Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın son günlerde A B D Kongresi'ndeki silah satışı ile ilgili kilit isimleri telefonla arayarak, on bir on iki Temmuz'daki NATO zirvesi öncesi Ankara'nın onay vermesiyle İsveç'in ittifaka üyeliğinin gerçekleşmesi halinde Türkiye F on altı savaş uçağı satışı ile ilgili tavırlarının ne olacağı konusunda nabız yokladığı öne sürüldü. Joe Biden'ın Türkiye'ye F on altı satışına ilgisinin arttığını işaret eden Yunan Kathimerini gazetesi, Sullivan, silah satışlarında kilit rol oynayan A B D Kongresi üyelerini telefonla arayarak niyetlerini ya da itirazlarını nasıl geri çekebileceklerini araştırıyor diye yazarken, Sullivan'ın genellikle Türkiye ile tek sorun İsveç'in NATO üyeliği değil, Türkiye politikasını genel olarak değiştirmeye cevabı aldığını ileri sürerek Beyaz Saray'ın işi zor ifadesini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.